Evet, bugünkü videodan sonra <clears throat> birçok hanımın acaba e, ebadı büyütürsek nasıl olacak ya da e, bu yaptığımız e, yani herhalde kaşkol falan gibi bir şey desek ya da boyunluk olabilecek e, büyüklükte bir şey desek e, onu nasıl büyütebiliriz diye sormuşlar. Çok çok basit. E, nasıl e, bir renk e, sırası boyunca zincir çektik. Ta şimdi buradan başladık. Ben göstereyim onu tekrardan. Um, zincirimizi renk sıralaması tamamlanana kadar yapmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi diyelim ki ne bileyim belki bir mont yapılacaktır ya da eğer bir battaniye yapılacaksa, ben bir tane bebek battaniyesi başlamıştım. <clears throat> Onu zannediyorum üç renk değişimi boyunca yaptımdı. Fakat emin değilim. Şimdi <clears throat> burada yapalım. Hmm. İşte geldik. Şimdi şeyde başlamıştık ya, şu açık yeşilde. Dün akşam e, videosunu yaptığım örnekte bu yeşile geldiğimiz zaman durmuştuk. Şimdi daha geniş, daha büyük yapmak istediğimiz için devam ediyorum. Tekrardan ikinci seti yapıyorum yani. İkinci, belki bunu üç taneli <clears throat> yaparım. Görmeniz için. Hiçbir şey farklılık yok. Aynı yöntemle nasıl şeyde yaptık tekte, ikili, üçlü, dörtlü, ne bileyim artık yani büyüklüğünü istediğiniz kadar ne kadar yapacaksanız o kadar da hep aynı şekilde. Yeşilden başladık. Renk tekrarlarını yaptıktan sonra o yeşile gelene kadar <clears throat> devam edeceğiz.
Böyle. Hadi ben iki taneden yapayım. Siz ondan sonra onları istediğiniz kadar büyütüp küçültebilirsiniz. Ve burada. Şimdi yeşile geldik. Ne yaptıydık ilk e, dün akşamki videoda? bir, iki, üç, dördüncüden ilk <clears throat> şeyimizi yapmıştık. E, sık iğnemizi. Sonra bir zincir, bir sık iğne. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi nerede duracağımızı da size göstereceğim. Ondan sonrakiler hep aynı şekilde. Ee, ups. İki tane oldu burada. Bir tane olması lazım. Hı hı. Tekrardan. Orada yanlışlık yaptık galiba. Ha, yok. Tamammış. Hı hı. Şimdi <clears throat> dün akşam yaptığımızda bu koyu yeşili tamamladığımızda hatırlarsanız orada durmuştuk. Ama şimdi burada devam edeceğiz. Çünkü iki tane renk sırası tekrarı yaptığımız için ikinci o açık yeşile geldiğimizde bu sefer döneceğiz. Yani şimdi burada devam ediyorum. Çünkü e, daha bakın bir sürü zincirimiz var. Yani Şeyin e, ne derler ona, işimizin enini ne kadar genişletirsek, ama bu genişletmeler kesinlikle hep renk tekrarları kadar olacak. Mesela atıyorum, eğer üç renkli bir iple çalışıyorsak o üç rengi zincir çekeceğiz, bir daha üç rengi zincir çekeceğiz, bir daha üç rengi zincir çekeceğiz ve bu şekilde yapacağımız işin eni genişleyecek. Ve e, şeylere geçtiğimizde, şu sık iğnelere geçtiğimizde aynı şekilde nasıl bir renkten başladık ve öbür renge e, gene aynı renge gelene kadar yaptık ve e, şu ilmek tığımıza gelince bir tane söktük, bir tane de e, zincir söküp döndük. Bunda şimdi iki renk tekrar yaptığımız için şu oluşumu da iki kere yapacağız. Yani şimdi sanki ben tekrardan en baştan başlamış gibiyim burada. İki, üç. Biz sayı saymaya her şeyde alışık olduğumuz için bazen ben bunda da sayılar sayıyorum kendi kendime. Ondan sonra birden kendime gelip sayı saymanın hiç de burada gerekli olmadığını hatırlıyorum. <clears throat> Okey, mor da oldu. Ben yaptığım e, pançoda şeyin üst tarafında, yani bu ekoseyi bir tek etek ucunda ve zannediyorum bir tarafta da omuzda kullanacağım. Yoksa üst tarafını farklı bir renkle yaptım. Çünkü çok fazla da bu ekose her yerde yani çok fazla hoşuma gitmiyor. Eğer başka düz bir renkle karıştırırsak, e, şeyin dışında tabii. Eğer bir battaniye, bebek battaniyesi falan gibi bir şey, o tamam da giyilecek, üste taşınacak bir şey olduğu zaman başka renklerle karıştırmayı daha çok seviyorum. Şimdi koyu yeşile geldik.
And um, zannediyorum ben üç tane mi yaptım acaba? Bir saniye bir bakayım. Buradan buraya. Buradan buraya. Evet. Ee, şimdi koyu yeşile geldim. Burada yapıyorum ve okey. Burada e, şeyime <clears throat> tığıma açık yeşil geldi. Ve ben de iki tane, yani şurada açık yeşilden başladım. Sonra tekrar açık yeşile geldi. Ve tekrardan açık yeşile gelince burada durdum. Şimdi burada ne yapıyorduk? Bir tane sık iğneyi, bir tane zinciri söküyorduk. Ve de iki tane zincirle geri dönüyoruz. Bütün yapılacak olan bu. Buradan sonrası yine aynı şekilde şeylere devam. Sık iğne ve e, zincirlere devam. Bu şekilde, yani şimdi o zaman bunun iki katı olacak şeysi. Yani bunun genişliği iki katı olmuş olacak. Bütün olay bu. Yoksa yani çok e, farklı bir şey değil. Dediğim gibi ben e, yapacağım pançonun alt kısmında, etek kısmında bu olacak. Üst tarafında da bu ve şu renkten aldım, düz renklerinden. Onlarla da e, yani monotonluğu önlemek için araya farklı renkler koyuyorum. Benden bu kadar. Kolay gelsin.